Bak yemi bitirmişler.
Ha, maşallah. Koyarız ya.
Allah. Bak o sabunu yavru görüyor musun arka tepe?
Ha, gördüm abi.
He. Onun kardeşi de var.
Maşallah.
Onun onların büyükleri. Görüyor musun bak çoğu yavru Ali.
Evet evet maşallah. İyi yavru almışsın abi.
He.
Sana altı altı tane marka verdim abi. Bana da altı tane ya- marka takarsın. Kaldırayım mı? Kalkacaksın mı?
Ya Allah.
Yem atayım buraya.
He?
Yem atayım mı?
Koyarız hani.
Koyar mıyız? Tamam.
Allah. Ya Allah. Bak bu kırmızıların bir büyükleri. Daha hiç dışarı çıkarmadım. Görüyor musun?
Hı.
Dışarıdakilerin bir büyükleri yavrular.
Anladım. Buradakilerin.
He, o daktilodan çıkma.
Maşallah güzel çıkmışlar abi.